Aha, düşmanlar. Yalnız şu silahı alabilir miyim?
Burada da şey var abi. Scar var.
Bir dakika, AK'yi aldım da adam kaçtı. Adam içeri girdi bu.
Ha, AK var.
Gel direkt içeri girelim gel. Onları direkt bitirmemiz lazım.
Geldim.
Şurada.
Herhalde burada altta bir yerdeler abi.
Marked a location.
Kata mı çıktılar?
Yukarı çıkmış. Biri baygın.
I need a weapon.
Biri burada. Değerli dolduruyor.
AK var. Sıkanlar var.
Can varsa abi.
Can 5 tane sargı attım.
I got supplies.
Bir de ağrı attım. Nereden sıktın sen? Burada. Bana başka yerden sıkan da vardı herhalde de bak burada bir var bu. Ne oldu lan? Bu hile var. Hile var İbo. Sanırım o. Evet evet. Military base'te. Ya duvar arkası vurdu İbo. Yani görmeden vurdu yani bildiğin. Tabi hile olduğu için görüyor da. Neyse. No problem. Oraya yaklaşmamız lazım. Şuraları bir lootlayalım İbo. Sonra yavaş yavaş yaklaşacağız.
Oo.
Sıkıyor. Kar denedi.
Karla sıktı bana. Bana denedi. Hadi şuradan
Kardeşim hilesin işte.
sıyırdı vallahi.
Yalandan kar 98'i eline alıp sıkmaya çalışma bize. Sese doğru gel bu.
Bir daha vurursa düşerim ben ya.
Vallahi ben geçtim de
Aha bana denedi.
rastgele bir atış açtım. Neredesin? Kar deneyini bir alalım ya. İki kişi kar deniyor. Bu yakınındakini alalım.
O
Kardeşim.
kim yapıyor?
Bota değil de bana sıksan daha iyi olurdu. Tabii beni fark etseydin. Botu daha yabana atmayalım yani, değil mi? Alalım.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var abi.
Duydum.
Bir kişi daha var burada.
Başka?
İçeriden ses geliyor abi.
<laughs> Abi birisi AFK kalmış ya. Duydum.
İçeride ses var abi sağ tarafta.
Duydum, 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 duydum.
İki kişi galiba. Aa dışarıda. Bak loot yapıyor.
Kar 98 ver abi. Demek ki karda sıkan sendin ha. Sıkar var. Bu, bak sıktı. Sıkar var şurada.
Marked a location.
Yok bende var abi sıkar.
Şurada biri var. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi ve baygın. Basalım. Eren istek atmış.
O efsane oldu.
Başkası aldı ya. Tamam bana geldi, okey. Yalnız o hileci hala... O ne lan?
Ha orada bak.
Yalnız o değildi bu.
Aynen abi o değildi. O bizi bekliyordur büyük ihtimal.
Bekliyor. O bizi görüyordur hatta yani. Beklemesini boş ver. Duvar arkasından beni öldürüyorsa, hani bir duvar da değil yani. Birkaç duvar arkasından beni öldüren bir insan şu anda bizi muhtemelen görüyordur.
İksir varsa bir arkaya at da.
Yok ki olsa ben de içeceğim.
Vallahi. Olur ama.
Bunda da bir tane varmış. Yam yam gibi yedik be. Uzatma şarjör attım bu.
Marked a location.
Tamam. O bana deniyor abi.
Gördüm.
Bu başkası galiba ya.
İbo acil can bas. O başkası da sen can bas.
Onu alalım abi.
Şöyle 6x falan olsaydı kafaya rahat bir şekilde nişan alacağım da olmuyor. 4x de biraz zor.
Tam şurada bir yerde abi.
Marked a location.
Az önce oradan bakıyordu çünkü.
Gördüm.
Bak orada hala.
Gitmedi. Helal. Bak öldü mü?
Bir tane vurdum vallahi.
Tamam, okey ölmüş.
Hı hı.
<laughs> Helal olsun. Ben de hatta yazı çıkınca direkt dedim basalım falan da ölmüş. Buraya birisi gelmiş. İki de sandık var. Leş. Abi şu hileliği bize gösterin. Nerede o ya o?
En son çatıdaydı değil mi? O gitmiştir. Şeye doğru gitmiş olmasın?
Fişek mi?
Ha bak biz bak. Bak burada da fişek atmışlar.
Bu o fişeğe gidelim ya, gel.
5 yön. Bak bir 5 yönünde bir tane daha var. Bu daha yakın da.
Araç var şurada. Yani o adam ya burada bir yerde ya da artık değil. Neyse. Biz yolumuza bakalım. O alıp çoktan gitmiş de olabilir bu. Gene de dikkat edelim.
Aldım onu. Kastı. Kesin burada bir yerde abi.
Yani başka adam burayı da kesiyor olabilir.
Belki de dur burada yatmış olabilir mi?
Bir her şey olabilir.
Köprüyü tutma ihtimali var mı abi?
Alalım aracımızı bir gidelim bakalım ya. Olabilir. Köprüde sanki araç var gibi ama sağdaki.
Şu anda görünmüyor.
Yok herhalde yok ya.
Yok. Buggy var burada solda. Bak tam solda.
Gördüm. Gel gel. Tepelerde de yok. Yok. Tam karşıda biri var. İki kişi. Hadi be.
Bir tane yedi. Oo. Bayılttı ben abi. Kamuflaj var üstünde. Bir tane vurdum ben ona.
Buraya gelebilirsen gel bir kaldırayım.
Geldim.
Soldan geliyor bir tanesi. Biraz sağa gel.
Buggy var. Hadi be, soldan geliyor, dikkat et.
Çok güzel.
Süper. Al, diğerini de aldım.
Yalnız sisim var mı?
Oo bravo.
Tabii ki de. Ne sandın?
His var mı?
Şöyle. Neyse aracımızı alalım gidelim bu. Yakıt bitti. Şansa bak ya.
Hadi be.
Evet. Şuralara bir bakalım. Yani sanki var ya sıktılar. Hani military base'te hala bir kişi bile olsa hayatta yaşıyor gibiydi oradan ayrılırken de. Bilmiyorum yani.
Ben de öyle hissettim. Ben de öyle hissettim. Kesin şeydendir ya. O hileci var ya.
Evet.
Ondandır.
Büyük ihtimalle bu.
Ondan öyle hissetmişizdir. Çünkü ben de öyle hissettim.
Evet kardeşim nereden sıktın? Çok güzel. Buradaymış lan. 3, 2 ve 1. Gülümse. Seni hemen alalım da sonra çalıyorlar. AWM attık. AWM'de 2,5 mermi ölecekti. Neyse sonuç olarak öldü 2 mermiye. 2,5 veya buçuk mermi diye bir şey yok tabii ki de. Neyse. Takım arkadaşın nerede? Ve demin sıkan da sen değildin büyük ihtimalle. O ses biraz daha uzaktan geliyordu. Neredesin?
Aynen değil mi?
Hı hı. Takım arkadaşı var.
O kesin yatmıştır ya.
Red zone geldi bu. Biraz içeri girelim gel.
Aynen gelirim abi. Düşermiş. Hiçbir şey düşmez gelir bunlara düşeriz.
<laughs> Biraz şanslılık var doğru.
Vallahi bak.
Bak buranın kapısı açık. Muhtemelen demek ki düşen girmiştir.
Şu kata bir çıkalım belki yatıyordur ya.
Zannetmem de çıkalım bakalım. Yok yatan yok. O zaman biz yatalım. Evet yağmur başladı. Sağanak meteor yağmuru. Ne meteoru lan? Bombardıman. Neyse işte ondan. Boş ver buraları ya. Uçak geçiyor bu. Bayağı bir gitmiş daha doğrusu. Atmıştır. Bitti.
Ne bitmez bu bombaymış be.
Şimdi bitti, gidelim gel gel. Şimdi adam buradan bir yerden çıkmış ve ben burada yatıyordum da orada yatmıyordum da yani. Neyse saçmaladım. Uzatma şarjör var. İki kere daha kullandım demin. Daha saçma oldu.
Şu Edanur'a bakalım. 8x var İbo. Dur onu ben alayım, sana 6x'e vereyim.
Hadi ya.
Bak İbo, bunlar buğday. Bunları ekiyorsun, biçiyorsun.
<laughs>
Tamam mı?
Un oluyor.
Neyse. Onu oluyor, satıyorsun, para kazanıyorsun. Veya burada böyle geziyorsun. Arabayla üzerinden geçiyorsun ama hiçbir şey olmuyor. Bunlar da balya balya dizilmişler herhalde. Biraz değişik ama. Araç gördüm. Bizim aracımız artık o. Şurada.
Marked a vehicle.
Mark the vehicle.
Bir tane de ben gördüm buggy. Atar.
Sen de bir işaret at o zaman.
Oo hemen.
Marked a location.
Olmadı.
<laughs> Dur lan, nasıl olmaz? O kadar uzak mı?
Marked a vehicle.
<laughs> Şimdi okey.
Al o zaman bir buggy. Bir buggy ya. O araba geçti oradan.
Araç geliyor. Çok güzel. Yukarı doğru çıkacak gibi. Gel biz de çıkalım. O da bizi görmüş olabilir.
Ondan önce çıkarsak iyi olur yalnız var ya. Bizi fark etmediyse.
O biraz zor da hani araç sesi duymuyorum İbo. Yarıda inip de koşuyor da olabilir. Gördüm. Onlar bizi görmüş İbo. Aa, nasıl vurmadım? Onlar bizi görmemiş.
Can çok gitti.
Sen can bas, sen can bas. Oğlum bunlar ölmüyor mu lan? Yiyorlar yiyorlar ölmüyorlar.
Yalnız ben de kafadan çaktım ama.
Abi size bir bomba atmam gerekiyor artık, hani onu hissettim.
Hala ağacın oradalar değil mi onlar?
Evet evet. <laughs> Kardeşim elveda.
<laughs>
Yalnız siz iyi yaşadınız biliyor musunuz? Abi hasar da verememişiz ki. Bak dur ona bakalım bir dakika.
Harbiden ha. Niye öyle oldu? Ben
Harbiden sen yok, bunun kafası gitmiş ama.
Hı. Evet, buna bir çünkü bir kafadan bir vurdum ya.
Ya diğerine body vurdum. Şuraya 4 düşüyor bu. Ha, diğerine body vurdum da.
Marked a location.
Çok garip. Neyse. AK bu elimdeki yani. 2'ye 2 ha. Bakalım neredeler.
Evet 2-2.
Kardeşim şöyle AWM'den kafa yer misiniz? Bak çok güzel olur biliyor musunuz? Onlar muhtemelen şu an buraya bakıyordur. Yani alanın geneli burada çünkü. Muhtemelen şu an buraya bakıyorlar. Bizi görmedilerse arkamızda kimse yok değil mi bizim ya? Sıkıntı olmasın da. Şöyle bir enerji gömelim bu. Alan da geliyor. Enerjileri fullleyelim.
Of.
Gel geri, gel geri.
Nereden vurdu?
O hileci bu mu yoksa? Tamam, karşıdan vurdu.
Nereden gördü beni ya? Kesin bu var ya.
Tamam, alan da bizde yalnız bu. Sen direkt canını bas.
Güzel.
Gerisi bizde. Lan ne oldu?
Bana sıkıyor. Herhalde daha bug'ındayız değil mi biz? Yalnız kardeşim nereden sıkıyorsun?
Olabilir mi acaba?
Hani aslında tepede değiliz. Tepede oluyor normalde bu ama yine de bir ihtimal. O nerede ya?
Adam bilmiyorum. Bak bana deniyor yalnız sıfır geçti ha mermi.
Gördüm. Gördüm tepede. Şurada.
Marked a location.
Yine sıktı.
Şimdi sesler geliyor. Okey.
Ben de gördüm.
Diğeri aşağıda.
Ama bagar düşmüş ya. Daha bagın daha adam.
Bak alttaki sıkıyor bize bu.
Yemedi çünkü.
Altta ağacın orada biri olması lazım. Oraya doğru biri girdi çünkü.
Soldaki mi sağdaki mi? Soldaki büyük bir ihtimal değil mi? Tamam, soldaki ağacın orada gördüm. Hadi.
Ben konumu değiştirsem çok iyi olacak.
Marked a location.
Burada.
Bir tane yedi baygın.
Oo, çok güzel yedi.
Ona gelmesi lazım, tamam mı? Bekle.
Bir tane de diğeri yedi.
Nerede diğeri?
Yukarıda tepede.
Aşağı
Alandan geliyor.
gazın içinde mi?
Bir tane daha yedi.
Ben göremiyorum
Marked a
Aynen kardeşim.
bu.
location.
Ve gitti.
Çok farklı yerdeymiş. Neyse. Çok da farklı değil de. Güzel. Toplam 19 kill'imiz var arkadaşlar. Yarım saat boyunca oynamışız. O military base'teki hile miydi değil miydi? Hani duvar arkası vurdu. Muhtemelen hileydi ama sonra ne oldu? Öldü mü çıktı mı bir şey mi oldu? Bilmiyorum. Gayet eğlenceli maçtı arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.